Yaşananları size şöyle anlatmaya çalışayım. Bulunduğumuz yerde işte hepimizin kafasında kask var, üzerimizde çelik yeleklerimiz var. İsrail'in bu tarafa atış yapmayacağını biliyoruz. GAZZE roketlerinin etkisi gücü ortada. Ona rağmen tedirgin bir şekilde çalışıyoruz. Bir de beş kilometre ya da altı kilometre kuş uçuşu, kuş uçuşu mesafeye baktığımızda peş peşe düşen bombalar var. Neredeyse aralıksız bir şekilde. Yani öylesine yoğun bir patlama oluyor ki bulunduğumuz yerden net olarak sesleri duyabiliyoruz ve yoğun duman, o kesif duman dakikalarca gökyüzüne doğru yükselmeye devam ediyor. Deyim yerinde ise İsrail Hava Kuvvetleri elindeki en ağır silahlarla Hamas'ı vuracağım diyerek Gazze'yi bombalıyor ve elbette bu sırada siviller de hayatını kaybetmeye devam ediyor. Sayı artık hani üçlü, beşli, onlu değil yüzlü rakamlar halinde güncelleniyor. beş bine doğru e, ne yazık ki şehit olanların sayısı yaklaşıyor. Enkaz altında kaç kişi kaldı bilinmiyor ve enkaz altındakileri kurtarmanın imkanları da ne yazık ki çok ama çok kısıtlı. Dün bir video izledim. yedi sekiz yaşlarında bir çocuk enkaz altından annesinin e, cesedini ya da kendisini çıkarmaya çalışıyor. Elleriyle enkazı kazmaya çalışıyordu. Bir yandan ağlıyor, bir yandan bağırıyor, annesinin ismini haykırıyor. Gerçekten insanın yüreğini parçalayan görüntüler vardı diyebilirim. E, Gazze'de tam anlamıyla bir insanlık dramı yaşanıyor. İşte Şifa Hastanesi'nde küvezdeki bebekler ne yazık ki insanların gözü önünde can çekişerek hayatlarını kaybediyorlar. El Kudüs Hastanesi'nin boşaltılması için İsrail'in baskısı artıyor. Çünkü oradaki insanların etrafına toplanmasından rahatsız şu anda İsrailli güçler. E, hastanelerin bir toplanma merkezi olmasını istemiyor. Birleşmiş Milletler'e ait okullar bombalanıyor. Burada kalan mülteciler, daha doğrusu kendi yurdunda mülteci haline gelen Gazze'liler şehit oluyorlar. Gerçekten çok ama çok dramatik bir e, atmosfer var bulunduğumuz yerde. Bu e, Aşdod'dan, hani bu tepenin üzerinden karşıya baktığımızda ki işte Gazze'ye en yakın nokta burası. E, insan içinden şöyle düşünüyor, yani bu kadar mı çaresiz insanlık? Evet, bu kadar çaresiz. Hemen yanı başımızda insanlar ölüyor ve biz sadece izliyoruz.